Herkese merhaba. Önceki videolarda stresin, kaygının ve uykunun ruh halimizi nasıl etkilediğinden bahsetmiştim. Bugün hepimizin hayatında zaman zaman ortaya çıkan ama bazı kişilerde günlük yaşamı zorlayacak kadar yoğun hale gelen bir konudan konuşacağım. Aşırı düşünme. Aşırı düşünme, bir konuyu gereğinden fazla analiz etmek. Sürekli kötü ihtimalleri düşünmek. Aynı olay üzerinde tekrar tekrar durmak. Ya da durduramadığımız bir iç konuşma olarak karşımıza çıkar. Bazı kişiler bunu kafam hiç susmuyor diye tarif eder. Bazıları ya bir şey olursa döngüsünün içine düşer. Bazıları da küçük bir olayı büyütür ve zihninde defalarca canlandırır. Peki beynimiz neden böyle yapar? Neden bazı durumları büyütür, bazı düşünceleri bırakamaz? Bugün bu sorunun hem bilimsel hem de psikolojik temellerini anlatacağım. Ve en önemlisi, aşırı düşünmenin aslında beynin bizi korumak için yaptığı bir eylem olduğunu göstereceğim. Aşırı düşünmenin temelinde belirsizlik duygusu vardır. Beyin belirsizliğe dayanamaz. Gelecekte ne olacağını bilmediğinde, kötü ihtimalleri hesaplayarak güvende kalmaya çalışır. Bu, atalarımızdan kalan bir hayatta kalma mekanizmasıdır. Binlerce yıl önce, ormanda yürüyen bir insan için belirsizlik ölüm demekti. Bir ses duyduğunda ya bir yırtıcıysa diye düşünmek hayat kurtarıyordu. Yani beynimiz olumsuza odaklanacak şekilde evrimleşti. Bu mekanizma bugün de çalışıyor. Ama artık ormanda değiliz. Bu sefer tehdit dışarıdan değil, düşüncelerimizin içinden geliyor. Aşırı düşünmenin bir diğer nedeni kontrol ihtiyacıdır. Beyin kontrol edebildiği şeyi güvenli sayar. Kontrol edemediği şey ise tehdit gibi algılanır. Bu yüzden bazı kişiler her şeyi planlamak ister. Her ihtimali düşünmek ister. Beyin şöyle der, en kötü senaryoyu düşünürsem ona hazırlıklı olurum. Ama gerçekte tam tersi olur. Düşündükçe kaygı artar, kaygı arttıkça düşünce döngüsü büyür. Aşırı düşünmeyi tetikleyen önemli bir yapıda beyin ağıdır. Bu ağ zihnin boşta kaldığı, yani bir işle meşgul olmadığı zamanlarda aktif hale gelir. İşte bu ağ fazla aktif olduğunda, kişi kendini sürekli düşünürken bulur. Geçmiş pişmanlıkları, gelecekle ilgili kaygıları, ya şöyle olursa senaryoları. Beyin boşluk sevmez. Hemen doldurur. Ama doldururken genelde olumlu değil, olumsuz ihtimalleri seçer. Aşırı düşünmenin bir diğer sebebi de kötü hislerden kaçma çabasıdır. Beyin, zor bir duygu hissettiğinde, örneğin üzüntü, yalnızlık, kaygı, bu duyguyla yüzleşmek istemeyebilir. Onun yerine düşüncelere dalarak o duygudan uzaklaşmaya çalışır.
Bu nedenle aşırı düşünme, aslında bir baş etme mekanizmasıdır. Ama duygu bastırıldığı için ortadan kalkmaz, yeniden ve yeniden geri gelir. Aşırı düşünmenin bedensel etkileri de vardır. Kortizol yükselir, kaslar gerilir, uyku bozulur, odaklanma zorlaşır. Beden hep hazır ol modunda kalır. Bu da zihni daha da hassas hale getirir ve kişi küçük uyaranlara bile büyük tepkiler verebilir. Bu durumda beynin alarm sistemi devrededir. Ama ortada gerçek bir tehdit yoktur. Aşırı düşünmenin sık görüldüğü bazı durumlar da vardır. Kaygı bozuklukları, obsesif düşünceler, düşük özgüven, tükenmişlik, depresyon ve D E H B gibi durumlarda aşırı düşünme çok daha yoğun yaşanabilir. Özellikle yüksek sorumluluk sahibi, mükemmeliyetçi, detaycı ve empatik kişilerde aşırı düşünme daha yaygındır. Çünkü beyinleri hem hızlı çalışır, hem de daha fazla ihtimali hesaba katmaya eğilimlidir. Peki aşırı düşünme neden bu kadar yorucudur? Çünkü düşünceler tekrarlayıcıdır. Yeni bilgi üretmez. Sadece aynı döngüyü tekrarlar. Bu nedenle kişi saatlerce düşünse bile bir sonuca ulaşamaz. Çünkü beyin çözüm üretmek yerine olasılıkları hesaplamak modundadır. Bu da kişiyi zihinsel olarak tüketir. Şimdi gelelim en önemli soruya. Aşırı düşünme nasıl azalır? Bu sorunun tek bir cevabı yok. Ama birkaç temel mekanizma var. Birinci adım: farkındalıktır. Aşırı düşünme başladığında bunu fark edebilmek. Şu an düşüncenin içine çekiliyorum diyebilmek. Bu bile döngüyü bir miktar zayıflatır. İkinci adım: zihni o anki ana geri getirmektir. Aşırı düşünme her zaman geçmiş ya da gelecekle ilgilidir. Hiçbir zaman şu anda değildir. Bu yüzden nefes farkındalığı, kısa bir hareket, bulunduğun anda duyduğun seslere odaklanmak gibi teknikler beyni ana çeker. Üçüncü adım: belirsizliği kabullenmektir. Beyin her şeyi kontrol edemez. Hayatın bir kısmı belirsizlikten oluşur. Ve bu belirsizlik her zaman kötü değildir. Bu gerçeği kabul edebilmek aşırı düşünmenin yoğunluğunu azaltır. Dördüncü adım: düşüncenin doğruluğunu sorgulamaktır. Bunun gerçekten olacağına dair kanıt ne? Şu an zihnim olumsuzu büyütüyor olabilir mi? Bu tür sorular düşüncenin gücünü azaltır. Beşinci adım: zihinsel boşluğu azaltmaktır. Beyin boş kaldığında aşırı düşünmeye kayabilir. Bu nedenle gün içinde kısa ama anlamlı aktiviteler, yürüyüş, hareket, planlı molalar zihni daha dengede tutar. Son olarak, Duyguları bastırmamak gerekir. Aşırı düşünmenin temelinde çoğu zaman işlenmemiş bir duygu yatar. O duygu fark edilip kabul edildiğinde aşırı düşünme gücünü kaybeder. Unutmayın, aşırı düşünme zayıflık değildir. Beynin sizi koruma çabasıdır. Ama bazen bu çaba fazla çalışır ve zihni yoracak bir döngüye dönüşür. Doğru tekniklerle bu döngü yeniden eğitilebilir ve zamanla beyin tehdit yerine güven modunda çalışmayı öğrenir. Bu videodaki bilgiler size tanıdık geldiyse, yalnız değilsiniz. Aşırı düşünme milyonlarca insanın ortak deneyimi. Ama fark etmek değişimin ilk adımıdır. Bu video size faydalı olduysa beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hem bedenen hem ruhen sağlıklı günler diliyorum.